Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kim daha challenge yapacağız. Azra, Elçin ve Mehmet Erkin'in kafalarını suya batıracak. Şimdi hiç anlatmayayım, zaten göreceksiniz. Evet, soruyla başlıyorum. Kim daha dağınık? Kim daha duygusal? Her zaman kim daha geç hazırlanır? Kim daha agresif? Kim daha ısrarcı? <laughs> Kim daha çılgın?
Elçin
Kim ani kararlar verir? Kim daha inatçı? <laughs>
İkisi de. Elçin ayağımı ıslat. Ne yapıyorsun? Çok batırma.
Kim duygularıyla hareket eder?
Çok batırma. Benim...
Hangisi annesini daha çok sever? Hangisi babasını daha çok sever? Hangisi seni daha çok sever? <laughs>
Daha nefes bile alamıyorum. Su da tuzlu.
Kim seni daha çok özler? Kim daha güzel giyinir? Hangisi daha Hangisi daha ne olsun? Hangisi daha çok yemek yer?
Hangisi? Ay.
<laughs>
Azra çok batırma. Hayır.
Başka ne olsun? Hadi bir tane de sen sor.
Hangisi daha dağınık?
Sorduk onu.
Hangisi daha tutumlu?
Bulamadın mı?
Sen evet. Bulamadım.
Tamam, ben sorayım o zaman. Kim daha ina e, kim daha çok gezmeyi sever? Kim daha çok sürpriz yapar?
Elçin.
Kim daha çok kıskanır? Kim dans etmeyi sever? <laughs> Kim daha kim daha romantik?
Bunları yapacağım. İki. Aa!
Kim daha sinirli? Kim daha çok daha iyi araba sürer?
Bu.
<laughs> Kimin sözü daha ağır? Yani kimin sözü daha kötü? <laughs>
Azra çok batırma.
Ee, kim tartışmayı uzatır?
Elçin.
<laughs> Kimin hayvanı var?
Hiçbir.
Sen kendi kafanı sok o zaman. <laughs>
Getir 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 getir. Hadi. Hadi sen şunu batır.
Azra, senin hayvanın var, hadi sok kafanı.
Ee, kim daha risk alır?
Hayır.
Kim daha çalışkan?
Ama Elçin batırmıyor ki kafasını.
Am- Tamam artık bu kadar yeter.
Yok yok. Şimdi.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atıp yorumlara istediğiniz videoyu yapmamızı yazmayı unutmayın. Tamam artık.
Ay hadi kafa batırma challenge. Hadi en son kim tutacak kafasını?
Hepinize görüşürüz.
Hadi gel. Azra geç. Hadi hadi en, en çok kim tutacak?
Ortalık karıştı.